Ben bugün neyim varsa hepsini sahaya yansıtsam bile bir sonraki Karagümrük maçında yorgunluğum var ise hoca beni zaten dinlendirecek. Bu futbolculardan %100 performansı almak için her zaman geçerli tutan bir metot. Hem de olumlu rekabetten kaynaklanan. O yüzden bence hoca bu konuda güzel işler yapıyor.
Bugün de herhalde 6-7 tane rotasyon vardı yine hocam.
8.
8 tane var.
8 değişiklik Beşiktaş maçına oranla.
Ya zaten hocam Salay devamlı oynuyor. Şey devamlı oynuyor. Altay devamlı oynuyor. Bir de son zamanlarda Gustavo'yu devamlı kullanıyor. Onun haricinde herkesi rotasyona sokmuş vaziyette.
Hocam Henrique devamlı oynuyordu.
Doğru.
İşte onu söylüyorum.
Ferdi, yani çok oynayanlar Altay, Salah'ı, Henrique, Ferdi, Arao son zamanda oynamaya başladı. Ötekilerin hepsi devamlı değişen.
Doğru.
Neredeyse üst üste oynayan, yani 90 dakika oynayan futbolcu yok gibi.
Şu anda Fenerbahçeli oyuncular hepsi saha içinde toplandı. Jesus da geldi. Taraftarları selamladı. Siyah takım elbisesiyle şu anda kollarını bağladı. Ağzında sakızı kenara geliyor. Oyuncularının kutlamasını izleyecek. Son derece karizmatik ve dik bir duruş. Yalnız Fenerbahçeli oyuncular gitti. Kaleci Kenan Piriç'i tebrik ettiler. Bilmiyorum gördünüz mü?
Yok.
Günün hakikaten en iyilerinden biriydi.
Farkı önledi.
Kesinlikle. Şu anki puan durumuna bir bakalım. Fenerbahçe 7 puanla lider. Averajı 3. Rennes 7 puanla ikinci sırada. Larnaca 3 puanda kaldı. Fenerbahçe'nin bir sonraki maçı Larnaca ile deplasmanda. Dinamo Kiev puansız. Onların da artık ilk iki için şansı mucizelere kaldı diyebiliriz.
İlk iki belli bence bu grupta. Yani temenni ediyoruz Fenerbahçe grup birincisi olarak.
Aynen. Şöyle bitse ya, hiç uğraştırmasa bizi, değil mi?
Evet. Aynen.
Fenerbahçe bir sonraki turda playoff falan oynamasa.
Ya, hocam futbol hiç uğraştırmayın.
İkinci olmak sıkıntı bu grupta çünkü.
Biz hep yatarak <laughs> tur geçmeyi düşünüyoruz. Öyle bir dünya yok. Uğraşmamız lazım. Yani biz bileğimizin, alnımızın akıyla geçeceğiz oraları.
Ha, tabii. Ya puan durumu böyle bitse anlamında dedim.
Ki Fenerbahçe'nin de o performansı olduğunu hepimiz gördük. İşte oradaki Rennes maçında da beraberdik. 2-0'dan yani son dakikaya kadar mücadeleyi bırakmadan bir dönüş yaptı Fenerbahçe. Kaldı ki Rennes maçı da içeride, yani içeride yendiğin takdirde çok büyük bir avantaj yakalıyorsun.
Evet. Şimdi tabii Fenerbahçe'nin 2-0'lık Larnaca galibiyetinin özeti eğer yetişirse programımızın içinde ekrana gelecek. Olmazsa ilerleyen dakikalarda yine A Spor'da izleyeceksiniz.
Başakşehir'in Rigas deplasmanındaki maçının özeti ve Jesus'un basın toplantısı birazdan ekranlarda olacak. Kadıköy'de herhangi bir açıklama olursa statta oraya da canlı canlı bağlanacağız, ekranlara getireceğiz. Stat dışında herhangi bir açıklama olursa futbolcu olur, yönetici olur, arkadaşlarımız orada. Evet, bir 90 dakikayı değerlendirelim. En sol baştan başlayayım. Mehmet Yozgatlı hocamdan. Beklediğimiz bir galibiyeti aldı Fenerbahçe ve liderliğini sürdürdü grupta.
Yani biz Fenerbahçe'yi bildiğimiz gibi izledik tekrardan. 90 dakika boyunca önde baskı yapan, yani rakibi defansta hataya zorlayıp pozisyonlara giren bir Fenerbahçe vardı. Forvet üçlüsü iyi oynadılar. BATSHUAYI, Rossi ve Emre Mor'u ben çok beğendim bugün. Aralara o güzel koşuları yapıp hem pozisyona girdiler hem de birçok pozisyon ürettiler. Evet, hani maç 1-0 iken biz ikinci gelir mi işte gelecek hep konuştuk ama <laughs> ikinci gol erken gelseydi belki daha farklı olabilirdi. İşte son maçın sonuna doğru geldi ikinci gol ve Fenerbahçe hak ettiği bir galibiyet aldı. Yani öyle çok bir pozisyon da vermedi hocalarım. Hani ben hatırlamıyorum ama bir iki tane duran top oldu.
Yok.
Bir tane boş.
Bir tane oldu.
Ali Özkan'ın, evet.
Alioski'nin kaçırdı. İşte ayağından kaçırıp da bir pozisyon verdi. Ama geri kalan da maçın başından sonuna kadar üstün taraftı. Tebrik ediyoruz Fenerbahçe'yi. Bir sonraki maç deplasmanda olacak AEK'yla, Larnaka'yla. Oradan da 3 puana dönecektir.
Sevgili Onur, yani şöyle Süper Lig, Avrupa Ligi hiç Fenerbahçe'nin oyununda bir değişiklik yok.
Buyur Abdullah hocam.
Hatta oyuncular değişse dahi. Zaten böyle oynuyor ve bunu geliştirmeye çalışıyor. Bugün 2-0 kazandı. Çok farklı da kazanabilirdi. Sen de dile getirdin. Çok pozisyona girdiler. İkinci devrenin Alioski'nin hatasından bir pozisyon verdiler.
Hı hı.
Ki futbol biliyorsun 1-0 öndeydiler o ara. Golü de yiyebilirlerdi. Ama bu oyunun hakkı Fenerbahçe'nin bu oyunu daha farklı kazanması yönünde benim düşüncem. Ben Emre'yi çok beğendim. Rossi'yi çok beğendim. BATSHUAYI'nin gol vuruşunu çok beğendim. Ama işte pazartesi galiba Karagümrük maçında yine 7 tane rotasyonda pazar mı?
Pazar.
O oyuncu göreceğiz yani. <laughs> Ama 22 seansından <laughs> 4 puanla ayrılıyoruz.
Evet.
Ama ben Başakşehir'den Fenerbahçe'den daha net bir galibiyet alacak diye düşünüyordum. Açıkçası düşüncem oydu.
Değil mi?
Ama tabii Başakşehir'in gruptaki puanı da durumu da gayet iyi.
Aynen, liderliğini devam ettirdi.
Evet, ama bugünün şöyle söyleyeyim, İkinci devre bir pozisyon hariç bence tek kale bir oyun oynandı.
Evet, Ahmet Akçan hocamdan da bir 90 dakika değerlendirmesi alalım.
Şimdi genel söyleyeyim. Fenerbahçe galibiyet 3 puan, Başakşehir beraberlik 1 puan 4. Ben bu akşamdan 10 puan bekliyordum kendi adıma. 4 takımımızdan. Demek ki beklentinin altında kalmışız biraz. Fenerbahçe oyun olarak bence bekleneni ortaya koydu. Haklı bir galibiyet. Daha farklı olabilecek bir galibiyetti. Fenerbahçe'yi hep rotasyon olarak konuşuyoruz. Artık ben ona rotasyon bile demeyebiliriz noktasına geldim artık. Çünkü iki tane teknik adam var programımızda. Şimdi 11 tane çok iyi oynayan oyuncunuz olsa herhalde 12. de iyi oynasın, 13. de, 14. diye oynamayanları da hazırlamaya çalışırsınız. Bilmiyorum, yanlış mı düşünüyorum hocam? İşte Jesus da bunu başarıyor. Elinde neredeyse 20 tane bir hafta önce de sonra da olsa sahaya sürdüğü zaman formda oyuncuları var. Biz hep demez miyiz? Önemli olan 11'ler değil. Önemli olan oynamayan oyuncuların hazır olması, istekli olması, oyuna girdiği zaman o performansı aynı şekilde sürdürmesi. Bence Fenerbahçe hiç rotasyona bile gitmiyor. Sadece değişik oyuncularla oynuyor. Kaldı ki bugün yine sistemin bile burada etkili olmadığını gördük. Bazen üçlü, bazen dörtlü. Bugün de 4-3-3 vardı. Crespo'yu da oraya hocam izin verirsen koyalım. İyi oynayanları da ara ara.
Evet. Biz unuttuk hocam onu.
Yok, onu bana bıraktı hocam.
Bir maçın adamı seçelim mi? Maçın adamı seçelim o zaman. Kimdi maçın adamı?
Maçın adamı.
Yani şimdi gol attığı için
Zor değil mi? Onu da seçmek zor.
Yani ben yine Crespo'dan yana kullanırım oyumu ya.
Crespo diyorsun.
ben Emre Mor derim.
Emre Mor.
Hı hı.
Katılıyorum sana. Ben de Emre Mor diyorum.
Yani çok var.
Çünkü beni en çok o heyecanlandırdı böyle pozisyonlarda.
Heyecanlandırdı hocam. İki tane net pozisyon buldu.
Evet.
Şimdi Emre'yi neyse olumsuz yönde konuşmuş <laughs> olmayalım. Bazen diyoruz ya önemli olan pozisyonlara girmek. Gerçekten girdi.
Evet.
Ama Emre'de en çok takdir edilecek yön birçok kişinin altı artık olmaz dedikleri o Emre ısrarla ben olacağım diye o performansı ortaya koymaya çalışıyor.
Hı hı. Evet.
Keyifli.
Hatta bir maç sonu,
Hocam seninle aynı mevkide oynuyordu. Yani <laughs>
Evet.
değil mi?
biraz da sen değerlendir onu.
Kasımpaşa maçıydı galiba. Çıkıp şey dedi. Bana biri güvendiği zaman, hani bir adım geldiği zaman benim karakterim öyle. Ben ona bin adım giderim. Fenerbahçe benim elimden tuttu. Bana sahip çıktı. Ben de Fenerbahçe için elimden geleni yapacağım demişti. Maçın adamı diyorduk. Bir Crespo, iki Emre Mor çıktı bu taraftan. Mehmet Yozgatlı ne diyor?
Ben de gol attığı için Mişi BATSHUAYI diyorum. Hem gol attı hem de gerçekten bugün çok çalışkandı. Her yere koştu, mücadele etti. O da takım için savaştı. O yüzden ben de Mişi BATSHUAYI diyorum.
Aslında Tamam 2-0 yenildiler ama öyle bir anket yapsak maçın adamı kimdi diye kaleci Kenan Piriç'i de koymak lazım.
Aa, evet.
Evet.
Hayır bak biz
Tabii.
Müthiş.
Fenerbahçe adına konuştuk canım.
Evet.
Doğru.
Yani maçın genel olarak olursa kesin
Hani ben zaten Fenerbahçe'yi sordum ama bir de şöyle bir genel düşününce anket yapsak koymazsak haksızlık olur değil mi? Bu
Tabii
kesin maçın
performans.
tabii.
adamı onu seçeriz. Üçümüz ortak.
Onu seçeriz.
Tabii tabii.
Peki bir şey daha söyleyeyim. Sahada olan bir de hakem vardı. O da maçın adamı olacak kadar bence iyi bir maç yönetti.
Doğru. Hakem yani hakikaten hiç bu maçın böyle bir gergin de geçmesini de bekliyorduk aslında.
Kaç tane faul çalındı acaba hocam?
Bakmak, istatistikler vardır.
Rakamlar gelir. Rakamlara bakayım ben. Bir ara yalnız 16'ya 4'tü gol girişimleri. Fenerbahçe'nin 16 gol girişimi olmuş. 30 faul olmuş. Kaçını Fenerbahçe yapmış, kaçını 18 Fenerbahçe, 12 Larnaca yapmış. Yani Fenerbahçe daha çok faul yapmış değil mi? Yani peki.
Ama onu da normal karşılamak lazım.
Bu enteresan.
Önde riskli bir şekilde baskı yapıyorsun.
Tabii tabii.
O baskıları yaptığın zaman istenmeyen bazı fauller olacak. Veya laf aramızda artık taktik faulü önde baskıdan çıkıyorsa rakip günümüzde her takımda uyguluyor. Yani bizim de özellikle Avrupa Kupası maçlarında bunu yapma hakkımız var ki bence de yapmamız lazım. Bir gol yemekten sonra o faulü orada yapalım artık.
Evet, maçın özeti birazdan ekranlarda olacak sevgili seyirciler. Tekrar hatırlatıyorum. Bu maçın özeti ve Başakşehir'in Rigas Skola deplasmanındaki maçının özeti ekranlarda olacak. BATSHUAYI'nin o nefis golünü birazdan Aspor ekranlarında izleyeceksiniz. Şimdi bir istatistik daha geldi rejiden, sağ olsunlar. 8'e 1 isabetli şut farkı. 1'i 8 Fenerbahçe'de, AEK Larnaka'da 1. Ama hani bazen kaleye düz ortasına vurursunuz, kalecinin üstüne gider top, o da isabetli şuttur. Ama Fenerbahçe'nin bütün isabetli şutları neredeyse hep böyle gol pozisyonu köşeye, işte kaleci Kenan Piriç'in çıkardığı pozisyonlardı yani.
Tabii tabii. Çok önemli.
8'de çok etkili şuttu.
Çok önemli. Ya benim bilmiyorum tabii hocalarım katılır mı? Benim için en önemli parametrelerden bir tanesi rakip ceza sahası içerisinde topla buluşma. Bence bu
Emre Belözoğlu konuşuyormuş. Hocam hemen bir Emre Belözoğlu'nu dinleyelim. Evet, Emre Belözoğlu'nun açıklamaları böyleydi. En son galiba maçın adamını konuşuyorduk ve rakamları konuşuyorduk. Fenerbahçe'nin 8 isabetli şutu var. AEK Larnaka'nın 1. Şimdi maçın özeti birazdan ekranlarda olacak. Tekrar hatırlatıyorum. Jorge Jesus'un açıklamalarını da basın toplantısını da ekrana getireceğiz. Evet, bu galibiyet Fenerbahçe'yi moral motivasyon açısından nereye taşır Ahmet Hocam? Yani böyle bir taraftarla hem ligde hem Avrupa kupalarında bir bütünleşme var. Bugün de kapalı gişeydi. Müthiş bir atmosfer vardı Kadıköy'de.
Devamına nasıl yansır bu mesela bu hafta sonu Karagümrük maçına?
Ya mutlaka olumlu yansır ama işin gerçeği de şu. Şimdi Larnaca Fenerbahçe camiasını böyle çok sevindirecek, kazanıldı diye böyle sevinecekleri bir rakip değil. Öyle olduğu için de Fenerbahçe bugün görevini yaptı diye ben nitelendiriyorum. Aynı bizim işte C grubundan B grubuna geçmemiz gibi büyük değil. Fenerbahçe için güzel olan şu. Fenerbahçe'de hocanın ilk gününden itibaren her gün üzerine koya koya bir gelişme var. Hem fiziksel yönden takım çok daha iyi bir duruma geldi. Hem de oyun anlayışı daha fazla oturmaya başladı. Ben yakın zamanda Fenerbahçe'nin o alıştığımız geriden böyle direkt oyunla oyun kurmasını da hocanın bu takıma öğretmesini kendi adıma bekliyorum. Ama her şey için biraz daha zaman var. Bu kadar kısa sürede bunu yapmaları mümkün değil. Yani ligde olduğu gibi lider olmasalar bile orada artık bu grupta liderler. Liderliği ele geçirdiler. Fenerbahçe emin adımlarla hedefine doğru yürüyor. O yüzden Fenerbahçelilerin hepsi bence çok mutlu.
Evet Abdullah Hocam.
Valla bence Jorge Jesus'un Fenerbahçe'ye getirdiği en büyük şey felsefe. Bu bir zordur. Yani herhalde 8. hafta oynandı zannediyorum ligde.
Hı hı.
Ve oyununa her hafta bir şeyler katıyor veya biz her hafta bir şey görüyoruz. Ya mesela orada savunma hattının oyuncunun bir metre geride kalmadan aynı hatta durması, öyle bir çalışmayı bu kadar kısa sürede hocaların bilir, oturtturmak çok zordur. Çünkü oyuncular pozisyona göre dağılırlar. Bazıları geride kalır, bazıları önde kalır. O hattı özellikle Beşiktaş maçının ilk devresinde Beşiktaş 6-7 tane düştü bu tuzağa. Şunu söylemeye çalışıyorum. Bugün yine 8 tane rotasyon. 83. dakikada Mehmet Hoca ile konuştuk. Ön alan presini yapmaya devam eden bir Fenerbahçe. Bu bir felsefedir. Fenerbahçe'de Jorge Jesus demiş ki benim savunma prensiplerim bu, atak prensiplerim bu. Kim olursa olsun biz bunu oynayacağız. Ve rakip kim olursa. Rennes deplasmanında da bunu oynayacağız. İçeride AEK Larnaca maçında da bunu oynayacağız.
Beşiktaş deplasmanında da bunu oynayacağız değil mi? 70 dakika mesela oyunu domine et.
Sevgili Onur, bundan sonraki Süper Lig'in bütün maçlarında bunu oynayacaklar. Ha hocanın dediği gibi sistem olarak üçlü olur, dörtlü olur. O bir şey değişmez. Mühim olan burada felsefe ve ben bu rotasyonun biraz da Fenerbahçe lehine olduğunu düşünüyorum. Neden? Çünkü 3-4 tane oyuncu hariç bir şu günü, yani şu dönemde bir haftada bir maç oynuyor.
Bir maç oynuyor. Emre Mor yoktu Beşiktaş maçında. Bugün 65 dakika oynadı. Ferdi vardı ilk 11'de, son 20 dakika girdi. Ya bir de Fenerbahçe'nin kadro derinliğinin böyle bir avantajı var. Ha şimdi insanlar diyecek ki şöyle bir soru işareti var. Ya ama Beşiktaş maçında pozisyona giremediler. Bir de rakip zorlandığı zaman Fenerbahçe acaba bu oyunu geliştiremezse sorun yaşar mı? Hiç de yaşamaz. Yani çünkü Fenerbahçe oyun gelişirken aynı zamanda fiziksel anlamda da bazı şeyleri geliştiriyor. Bir de böyle bir gerçek var. Bugün siz bakmayın 2-0 maçın bittiğine. Kaleciyi maçın adamı da ben de olsam genel anlamda sıralamaya kesinlikle koyarım. Maçın 4-5-0, 6-0 bitmesi lazım.
Evet. Yani sıradan kurtarışlar değildi, hani az önce de söyledik.
Tabii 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 tabii.
Öyle üstüne gelen bir top yoktu. 8 şutun neredeyse hepsi önemli gol pozisyonuydu, değil mi?
Ben şeyi merak ettim, eğer verirlerse Fenerbahçe'nin rakip ceza sahasında çok merak ediyorum yani sayıları
Topla buluşması mı? Hemen rejiye soralım. Rakamlarla Fenerbahçe kaç kez rakip ceza sahasında topla buluşmuş, rakip kaç kez buluşmuş?
ve rakip kaç buluşmuş.
Hemen arkadaşlarımız bize söyleyecektir. Evet, birazdan maçın özeti geliyor sevgili seyirciler ve Kadıköy'den röportaj oldukça ekranlara getireceğiz. Şu anda Fenerbahçeliler mutlu bir şekilde stadı terk ediyorlar. Evet, şöyle bir bakalım. İstatistikler önümde. Topla oynama %68'e %32 Fenerbahçe önde. İsabetli şut 8'e 1 söylemiştim. Fenerbahçe'nin 16 şutu var, rakibin 5. Başarılı pas Fenerbahçe 461, rakip 164 gibi böyle gidiyor rakamlar. Diğer istatistikler bence çok da mühim değil ama Abdullah Hoca'nın sorduğu istatistik burada yok. Arkadaşlarımız da evet ona bakıyor. Şimdi Fenerbahçe'nin bu grupta lider olması önemli dedik. Tabii şunu da hatırlatalım. Az önce kendi aramızda konuşuyorduk. Emre Belözoğlu'nun basın toplantısını dinlerken Ahmet Hocam çok önemli bir noktaya parmak bastı. Danimarka ile de çekişiyoruz. Onlar da 4 puan topladı. Biz de 4 puan topladık.
Evet.
Ülke puanı için hani bu çok önemli. Değil mi? Mesela Mehmet Yozgatlı'ya sormak istiyorum. Şampiyonlar Ligi'ne direkt gidemiyoruz. Bir müddette bayağı gidemeyeceğiz. Hani Şampiyonlar Ligi'nde olmamak büyük bir eksiklik. İnsan böyle kendini şey hissediyor. Hani B klasmanı böyle ikinci sınıf gibi hissediyor. O top ligde olmamız lazım. O yüzden bu gece çok puan bekliyorduk ama 4'te kaldık maalesef.
Evet, <laughs> yani hocam dediği gibi yani en az bir 8, 9, 10 puan almamız gerekirdi aslında bugün. Ama Şampiyonlar Ligi ayrı bir arena.
Top arena. Keşke orada olabilsek. Bundan 10 sene önceki olduğu gibi. <laughs> Ama maalesef bu sene komple takımlarımız Avrupa Ligi'nde oynuyor. Evet, önemli. Avrupa Ligi'nde oynamak da çok önemli. Sonuçta bütün Avrupa'nın izlediği ve bütün Avrupa'ya seyahat ettiğin bir lig. O yüzden de bugün alınan 4 puan bile bizim için bir avantaj. Hani damlaya damla göl olur misali inşallah <laughs> diğer maçlarda da aldığımız zaman puanları yavaş yavaş tekrardan o Şampiyonlar Ligi'ne potasına gireriz.
Evet, birazdan röportaj için Fenerbahçeli futbolcular da gelecek. Bu maçta ben mesela kimin konuşmasını isterdiniz? Yani kimin ne diyeceğini merak edersiniz Fenerbahçe'de. Mesela şu an Joao Pedro çıkıyor. O konuşmayacak herhalde. Ben mesela bir Emre Mor'u dinlemek isterdim. Emre Mor'u dinlemek isterdim bu maç sonrasında. Fenerbahçe'de yüzler gülüyor. Birazdan futbolcular gelecek.
Ben BATSHUAYI'yi dinlemek isterdim. Çünkü son Beşiktaş maçında herkes BATSHUAYI oynayacağını düşündü. Herkes BATSHUAYI oynar, BATSHUAYI oynayacaktır diye düşündü. Fakat hoca onu tercih etmedi. Ve bu maçta oynattı ve golünü de attı. Hani bir soru olur mu acaba? İşte geçen hafta Beşiktaş maçıyla alakalı bir soru olursa eğer, gerçi onu çok merak ediyorum açıkçası.
Ben hocayı dinlemek isterim. Hocaya da BATSHUAYI'yi Beşiktaş maçında niye oynatmadın diye sormak isterim.
O kesin. Zaten <laughs> kesin bunlar büyük ihtimalle Jorge Jesus'a sorulacaktır. Ben şu anda asıl Lucescu'yu mesela dinlemek isterdim. Hani ne diyecek? 3 maç sonrasında 0 çeken bir Lucescu. Onu merakla dinlemek isterdim acaba. Ne diyecek diye.
Fenerbahçe çok sert oynadı derbi.
<laughs> Değil mi? Bir yandan gözüm Larnaca maçındaydı.
Yani
Bugün de çok sert oynamışlar <laughs> diyebilir.
Ama onlar için de gerçekten çok zor aslında. Yani şimdi ülkelerinde savaş var.
yok.
Tabii canım.
Ha, tabii yani o ayrı mesele. Hani
Bütün değerli futbolcularını kaybettiler. Yoksa hani Dinamo Kiev güçlü bir takım.
ya otel bulamamışlar dün. Biliyor musunuz? Yani oteli çok zor bulmuşlar son anda. Hani zaten diyor ki kendi ülkemizde yaşamıyoruz. Zaten savaşla uğraşıyoruz. Başka statlarda oynuyoruz.
Antrenmanlar yapıyorlar, oynuyorlar.
Futbolcularım ailelerini görmüyor. Hani tamam Lucescu'ya falan biraz kızdık o maçta da biraz işin insani tarafı da var. Orada da biraz vicdanlı olmak lazım. Güzel hatırlattınız gerçekten de. Evet, röportajlar için bekliyoruz sevgili seyirciler. Yine maçı değerlendirmeye devam edelim. Şimdi Fenerbahçe Şu açıdan herhalde çok şanslı değil mi? Ahmet Akçan hocamla başlayayım. Normalde çarşamba pazar oynamak zordur şeklinde bahaneler vardır yani özellikle bizde Türk futbolunda. Evet. Ama Fenerbahçe'de Jesus herkesi o kadar hazır tutuyor ki şu ana kadar bir İrfan Can Eğribayat kaleci oynamadı. Onun dışında herkes oynadı, çok da sırıtmadı. O açıdan Jesus bu çarşamba pazar olayında takımı hep diri tutuyor. Bu da büyük avantaj.
Biz bunu çok zaman da bahane olarak kullanıyoruz. Yani teknik adamlara da sorsan, futbolculara da sorsan bazen düzenli antrenman yapma yerine haftada iki maç oynamayı tercih ederler. Çünkü oradaki antrenman programları otomatikman değişiyor. Bir de şu var. Bize büyük hedefler peşinde koştuğumuzu iddia ediyoruz. Eğer bu konuda samimiysek bizim hafta içi hafta sonu oynamayı da alışkanlık haline getirmemiz lazım.